Evet, Tanju Demiral Fight Club'da sağlam bir antrenman yapacağız şimdi kızlarla beraber.
Yapıyoruz. Sonra full antrenmanla 3 kere. 1, 2, 3 yapıyoruz. Hemen şınava geçiyoruz. Şınavdakiler mekiğe geçiyoruz. Mekiktekiler burada.
Anladın mı kızlar? Şimdi o üç kişi mekiğe yatsın orada.
3 tur. Çok
Evet, geri çıkalım. Geri çıkıyoruz kızlar. Kızlar, deparla koşarak geliyoruz. Burada çok dikkat edelim. Burada çok dikkat edelim. Buradan çök kalkla gidiyoruz. Çıkalım, başlayalım. Başlayalım. Evet, gel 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 gel. Evet, çökerek gidiyoruz. Çök kalkla, evet. Bravo. Tam uçtan dönelim. Öyle yok. Asen Hanım, öyle yok. Git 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 git, kapıya kadar gidelim. Evet, 3 tur.
Zeynep, mekiğe gidiyorsun.
Evet, gelelim buraya şınava. Evet, gelelim şınava. Evet. Burada şınav. Evet. Zehra hocam.
Koşarak geliyoruz.
Depar depar çökerek geliyoruz. Tam çök, tam çök, tam çök. Evet. Benim yanıma kadar çökelim arkadaşlar.
Gülçin, en sona kadar gidin. Hava, en sona kadar gidin.
Sağlam bir antrenman bak. Evet mekikçiler. İyi izleyelim. Haydi. Haydi.
En sonda bitiyor.
Evet, şınava geçiyoruz. Şınavcılar mekiğe gelelim. Evet.
Koşarak geliyoruz.
Kızlar çıkalım. Evet, mekiğe kaytarmayalım. Tam çökelim. Şınavcılar hakkını verelim şınavın. Mekikçiler hadi bakayım. Mideler yansın. Yansın mideler. Tam çökelim kızlar. Benim yanımdan dönüyoruz. Öyle yok. Tekerlerin etrafından yaparsak antrenmanın verimini alamayız. Hadi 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 hadi. Evet. Şınava geçiyoruz. Şınava mekikçiler gel. Asen. Asen dur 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 dur. Şeyi değiştiriyoruz. Durdurma yok benimkinde. Gel sistemi düzeltelim hemen. Cemile tut hemen böyle. Bu şekil.
Şimdi çok iyi izleyin. Bu da çok kolay. Asen ya, Pınar yardım edelim. Tamam, geliyorum.
Yuvarlayabilirsiniz kızlar bana. Yuvarlayabilirsiniz.
Zehra hocam, aralardan mı geçecek? Aralardan geçecek.
Aralardan geçin.
Kızlar, eller ayakta. Bu şekilde deparla geleceğiz. Sağırsın, sağırsın. Evet, hazır mıyız? Hazır mıyız? Evet. Evet, evet, evet. Deparla geleceğiz. Evet. Zehra hocam, boşaltalım orayı. Üçlü grubuz. Deparla, deparla, deparla. Bunu 5 tur yapıyoruz. 5 tur yapacağız bunu. 5 tur depar, depar. Asen depar olacak. Hızlan. Depar. Evet arkadaşlar, bu videoyu isteyen antrenör arkadaşlar alabilir. Kendi salonlarında uygulayabilir. Evet, avukatımız geliyor. Evet, hadi mekikçiler. Fazla kalkmanıza gerek yok. Evet, şınava geçiyoruz. Hadi bakayım. Çık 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 çık. Hep aynı yerden girip çıkalım. Hızlı bir şekilde. Sağlam bir antrenman. 5 tur istiyorum bunu. Gardımızı alıyoruz. Zeynep, hadi Zeynep. Şınavcılar, videodan gözüküyorsunuz. Hadi bakayım. Tam tur, tam tur, tam tur. Bak, yaz geldi, koşmalara gideceğiz. Başlayalım. Çık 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 çık. Mekiğin hakkını verelim. Güzel bir form tutalım arkadaşlar. Depar, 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 depar.
Hadi kızlar. Baskın yanından koşmayın. Zeynep, seni bizi.
Evet, şınavdakiler Allah kabul etsin. Zehra hocam, Zehra hocam gelin.
Evet, sistem değişiyor. İzleyelim.
Evet.
Yorulduk mu?
Sanki yoruldunuz ya.
Hocam ben erkeğim ya.
Yardım. Asen.
Şimdi kızlar. Bu bayanlar hiçbir türlü. Şimdi kızlar, şöyle bir gerçek var. Tek ellerin etrafından değil. Buraya kadar depar, buradan sonra koşuyoruz, tamam mı? Bak, buradan sonra oraya deparla gidiyoruz. Seksek oynadınız değil mi? Tek ayakla gideceğiz. Kendine güvenmeyen, bak kendine güvenmeyen işlerinden gitmesin tek ayakla. Yandan, tamam mı? Bir lastik aralıklarla beraber 3 sol, 3 sağ. Anlaşıldı mı? Kendine güvenmeyen yandan gidecek, koşarak gelecek.
Anlamadınız değil mi? Ben sandım.
Kendine güvenenler içeride.
Anladın mı? Grup olun.
Evet. Mekikçiler, şınavcılar, hadi neredesiniz? Zehra hocam.
Tek ayak.
Yok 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 yok. Hiç anlamadık, hiç anlamadık. Gel buraya. Gel buraya. Hiç anlamadık kızlar. Hiç anlamadık. Tek ayakla sıçrayarak gidiyoruz, deparla geliyoruz. Burada. Buyurun. Güvenmiyorsan yandan git.
Hiçbir şeye güvenmiyorum şu an.
Evet, çık. Okulda seksek oynamadınız mı?
Yanında.
Evet.
Hocam seksek de bir değil ki. Yanında.
Bak işte, İşte bu dikkat arkadaşlar, dikkat çok önemli.
Yanından git, yanından.
Ayağımız kırılır yoksa. Kalk.
Al sen.
Ne oldu? Ayağım mı acıdı?
Sen oraya.
Evet. Ahsen ayağına bir şey olmadı ama gördüm ben.
Tek ayakla kal şu bir yerde. Tek ayakla kal. Evet kızlar, lastiğin yanından gidiyor. Hemen şöyle dönüyorsun. Tek ayakla, tek ayakla.
Haydi. Lastik yanından. Lastik yanından, evet. 3 sol, 3 sağ. Depar, depar, depar Cemile, depar. Haydi. Güzel. 3 sağ, diğer ayak. Haydi, haydi, haydi. Cemile ne yapıyorsun? Cemile kendinde değil. Geçelim şınava. Mekikçiler gel, şınava geçelim. Şınava geçelim. Evet kızlar. Bak kendinize güveniyorsanız içinden, güvenmiyorsanız dışından bak. Çok dikkat gerektiren bir antrenman. Devam. Mekiğe yatalım. Yok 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 yok. Yan taraftan gidelim. Yan taraftan. Siz bunu bir erkeklerden bir izleyin, tamam mı? Sizin için yarın akşam videoyu çekeceğim. Bir tekerlek boyutunda zıplamamız lazım. Aynanın oradan döneceğiz. Aynanın oradan döneceğiz. 3 sefer sol, 3 sefer sağ ayak. Evet. 3 sol, 3 sağ. Bitmedi ki sizin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Antrenman bu şekilde. Bunun bir de erkeklerden olanını göreceğiz. Evet. Güzel kızlarımıza veda ediyoruz. Videoyu bitiriyoruz. Evet. Burada avukatımız el sallayarak bitirelim videoyu. Sanki.